Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte dolu dolu dev gibi bir kumru burger yapacağız. Hemen malzemelere geçelim. Bir adet hamburger ekmeğimiz var. İnce ince dilimlediğimiz sosislerimiz, sucuklarımız, jambon, kaşar ve kornişon turşularımız var. Şimdi hemen tavaya biraz zeytinyağı ve biraz tereyağı eritiyoruz ve tüm malzemeleri güzelce kavurmaya başlıyoruz. Hepsini bir 10 dakika kadar orta ateşte kavurmak yeterli olacaktır. Şimdi diğer etli malzemeleri arka tarafa alıyorum. Birazcık daha kısık ateşte o böyle ince ince kavrulmaya devam ederken ben öndeki ocağıma yeni bir tava alıyorum. Birazcık daha tereyağı kızdırıyorum ve kaşar peynirlerimi atmaya başlıyorum. Tavanızın altını bayağı açmanız gerekiyor bu noktada. Çünkü kaşarları kavurmak istiyoruz. Dışı böyle güzel yanık yanık çıtır çıtır, içi de akışkan çok güzel bir kıvamda olacak. Ara ara arkada sosislerinizi, jambonlarınızı kısık ateşte ama kavurmayı, biraz karıştırmayı unutmayın. Evet, şimdi hemen diğer yüzlerini de pişiriyoruz kaşar peynirlerin ve altını kapıyorum. Artık var olan ateş yeterli olacaktır. Şimdi hamburger ekmeğimizi hemen açıyoruz. Bu arada hamburger ekmeği tarifimiz kanalımızda mevcut. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Ben hamburger ekmeğimin arasına hardal ve ketçap karışımı hazırlamıştım. Onu sürdüm ve şimdi malzemelerimden bol bol içerisine koyuyorum. Ve güzel cozur cozur pişmiş olan, böyle dışı yanık, içi akışkan kaşar peynirimi de ekliyorum. Ve en son turşularımı da ekledikten sonra ekmeğimin üstünü kapatıyorum ve dev gibi kumru burgerim hazır. İnanılmaz pratik ve harika gözüküyor. Mutlaka deneyin, şimdiden afiyet olsun.